OPAX, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Değerli bayilerimiz ve OPAX kullanıcıları. OPAX Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Şevket Batmaz. Sizlere bu videomda OPAX 2545 alarm paneline kumanda tanıtımı nasıl yapılıyor birlikte izleyelim. Panelimize kumanda tanıtma işlemini şu şekilde yapıyoruz. Öncelikle 6 tane 8, 1 tane 0 yaparak kumanda tanıtma programlama bölümlerine girmemiz gerekmektedir. Birlikte yapalım. 0, OK. Kablosuz tanıtma bölümü burası. Kablosuz tanıtma bölümünde kumanda tanıtma, dedektör tanıtma, siren tanıtma bölümlerimiz var. Biz burada kumanda tanıtacağımız için kumanda tanıtma bölümüne giriş yapıyoruz. Kumanda tanıtma bölümünde de bizi birinci kumanda ve tanıtma sil işlevleri karşılamaktadır. Biz tanıtma işlevi yapacağız. Tanıtma bölümüne giriş yaparak birinci kumandanın kilit kapalı ya da herhangi bir tuşuna basarak da siz frekansını gönderebilirsiniz. Frekansını gönderdim. Panelimiz aldı. Frekansımız ekranda gözüküyor. İkinci kumandayı tanıtma işlevini direkt çıkmadan da yön tuşu 6 tuşuyla ikinci kumandaya direkt geçerek kumanda kilit kapalı tuşuna bastığımızda frekansını ekranımızda görmekteyiz. Kumanda tanıtmalarımız bitti. Eğer 3. 4. kumandam olsaydı 6 tuşuyla devam edecektim. Resetle çıkıyorum. Şu anda ekranımızda panelimizin kurulu olmadığını görüyoruz. Kumandamızla panelimizi kuralım.
Alarm kuruldu.
Sesli ikazını da duydunuz. Tekrar açalım.
Alarm iptal edildi.
İkinci kumandamla kuralım.
Alarm kuruldu.
Tekrar açalım.
Alarm iptal edildi.
Örnek veriyorum. Bazen müşterilerimiz cihazımıza 5 tane kumanda tanıtıyor ve kumandalarda işlev yapmadığını görüyorlar. Yapmamız gereken işlev şu şekildedir. Ben şimdi birinci kumandayı silip 5. kumandayı tanıtacağım. Birinci kumandamı sildim. Kumanda 1 bölümünü görüyoruz. Buradan da 2, 3, 4, 5. Biz 6'ya tanıtalım. 6. kumanda tanıtma bölümüne giriş yapıyorum. Sizin 6 tane kumandanız ya da 5 tane kumandanız olduğunu varsayarsak eğer. 6. kumandaya bunu tanıtıyorum. Menümüzden çıkıyorum. Şimdi bunu 6. kumandaya tanıttığımda 6. kullanıcımız aktif olmadığı için şu sesi duyacaksınız.
Herhangi bir kurma açma işlevi yapmaz. Çünkü benim 6. kullanıcım kurma açma yetkilendirmesi yok. Yetkilendirmeyi şu şekilde veriyoruz. Onu gösterelim. 6 tane 8 ile
Şifre yanlış.
programa giriyoruz. Çift 0 6 bizim 6. kullanıcımıza ait bölümdür. 6. kullanıcıma yetkilendirme vereceğim. 02 çift 0 6. Gördüğünüz gibi hepsi kapalı. 0 bölümünde geliyor. Ben kurma açma yetkilendirmesi vereceğim. 02. İsterseniz sadece kurabilir yetkisi de verebilirdiniz. 01. Biz kurma açma yetkilendirmesi verdik. 02. 4 haneli rastgele bir şifre ya da müşterinizin belirlemiş olduğu bir şifre yazabilirsiniz. OK dedim. Menümüzden çıkalım. Reset tuşunu 3 saniye basılarak ana ekrana dönüş yapar. Kurma işlevi yaptığımda
Alarm kuruldu. Alarm iptal edildi.
gördüğünüz gibi 6. kumandam da şu anda devreye girmiş olmaktadır. Tanıtma işlevlerimiz ve silme işlevlerimiz bu kadardır. Bizi izlemeye devam ediniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler, kolay gelsin.